Markamız Göksen Helva ve Reçelleri. Değirmenci Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi 1955 yılında büyük dedemiz Fevzi Değirmenci tarafından kuruldu. O günden bugüne kadar işte tüketicilere hizmet ediyoruz. Tahin, helva, reçel, pekmez ve kakaolu fındık kreması üretimi yapıyoruz. Tabii bunun yanında kötü niyetli insanlara karşı ürünlerimiz çünkü 1955'ten bu yana tüketicilerimizin beğeniyle alıp yediği bir ürün. Onun için ürünlerimizin taklit edilmemesi ve markamızı koruma adına bütün çıkardığımız ürünlerin patenti vardır. Marka tescil belgesi vardır. Bu vesileyle işte işimize devam ediyoruz. Yurt dışına hangi ülkeye ihracat yaptıysak öncelikle ihracat bağlantısı yapıldığı an hemen marka tescil belgesini alıyoruz. Çünkü büyük hizmet biliyorsunuz, yani büyük emek harcıyorsunuz. Bu emek bir yerde bir anda olmuyor. Onun için kötü niyetli insanların o ülkede ürettiğimiz ürünü görüp marka tescil belgesini ele geçirmesin diye biz anında hemen marka tescil belgesini çıkarıyoruz. Hem kendimizi korumuş oluyoruz hem de insanların gelecek nesillere bırakacağı en güzel şey markadır. Bugün bir gelecek nesillere marka bırakamıyorsanız merdiven altı üretici olmaktan başka bir yöne gidemezsiniz. Onun için marka tescil belgesini çıkarmak hem şirketinizin büyümesi adına hem de sizden sonraki gelecek nesillerin ekonomiye katkıda bulunması adına da en değerli bir şey olduğu kanaatindeyim.